<laughs> Evet arkadaşlar, Özdemir orada. Ben de ona bu içeceği vereceğim. Merhaba Özdemir. Gel bakalım şurada otur. Sana ne getirdim bak. Al iç. <laughs> Özdemir bunu içince değişik şeylere dönüşecek. Sevdin mi Özdemir?
Sevdim anne.
Aa, ben senin annen değilim. Annene mi benzettin beni? Hay şaşkın seni. Hadi bir tane daha iç bakalım onu. Hadi ver artık gideyim ben. Ver içeceğimi. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, Özdemir'e bu içeceği verdim. Bakalım neye dönüşecek. <laughs> Biz de hemen kaçalım buradan. Evet arkadaşlar, bakalım Özdemir neredeymiş? Anneciğim, ne yapıyorsun burada tek başına ya? Oyuncakla mı oynuyorsun? Ne içeceği anneciğim? Yoksa kötü cadı mı geldi buraya? Sana içecek mi verdi? Özdemir iyi misin anneciğim? Özdemir iyi misin? Allah'ım arkadaşlar, kötü cadı buna içecek vermiş. Özdemir neye dönüşeceksin acaba biraz sonra? Ay. Ama içecek sen içmişsin belli ki ya. Allah Allah, ne yapacağız arkadaşlar? Özdemir iyi misin anneciğim? He? Aa! Özdemir neye dönüştün anneciğim? Aa, bu maymun da ne? Arkadaşlar Özdemir maymuna dönüştü. Özdemir iyi misin anneciğim? Özdemir kalk. Kalk Özdemir. Aa! Özdemir. Anneciğim nasıl şey yapacağım seni ben ya? Nasıl geri döndüreceğiz arkadaşlar? Acaba içeceğini burada bıraktı mı kötü cadı? Burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Sakın hiçbir şey yapma. Hemen geliyorum. İçeceği bulup geleceğim. Tamam mı?
Tamam.
Burada bekle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an içeceği arıyorum. İşte burada. Ay seni kötü cadı. İçeceği buraya bırakıp kaçmış. Şimdi Özdemir'e bunu verelim ve tekrar iyileşsin. Anneciğim geldim, merak etme. Anneciğim içeceği getirdim. Hadi iç bakalım, belki iyileşirsin. Tekrar içsin arkadaşlar, tut. Aa! İyileşti Özdemir. Anneciğim ver bir daha içme, tamam mı bunu? İçmek mi istiyorsun? Ama bak iyileştin, geri geldin. Ya tekrar bir şeye dönüşsen ne yapacağız? Aa, içmek mi istiyorsun? Tamam, bir kere daha iç, başka içme, tamam mı? İçecek misin? Tamam, içmeyecekmiş. Arkadaşlar biz de bu içeceği hemen yok edelim buradan. Özdemir tekrar içerse ne olacak?
Ne oldu? Tekrar mı istiyorsun? Ne yapacaksın peki? Ya başka bir şeye dönüşsen ne olacak? Aa, çok üzülüyor ama. Tamam al. Bir tane daha içebilirsin. Başka yok, tamam mı?
Tamam.
Ay, acaba neye dönüşecek şimdi bu? Özdemir. Az iç, tamam mı? Çok içme. Aa, ver bakalım. Özdemir iyi misin?
İyisin anne.
İyi misin? Aa, bayıldı Özdemir. Özdemir. Özdemir neye dönüştü? Bu ne ya arkadaşlar? Ayıya dönüştü bu sefer. Özdemir. Özdemir anneciğim iyi misin? Ne olacak senin bu halin?
Anne.
Dur dur bekle. Elini hiçbir yere sürme. Ben seni iyileştireceğim. Özdemir. Anneciğim. Anneciğim ne yapıyorsun? İyi misin?
İyisin anne.
Tamam dur, sana içeceği tekrar verelim. Belki iyileşirsin. Aa! İyileştin Özdemir. Aa! Oğlum kalk, iyileştin sen ya. Ben bir daha sana bu içeceği vermem. Aa! Oğlum bak değişik şeylere dönüşüyorsun. Hadi kalk. Bakayım sana, bakayım sana, iyileştin mi? Aa, iyileşmiş. Ya ben seni gıdıklayacağım. Özdemir'i gıdıklayacağız arkadaşlar. İyileşti çünkü. O kötü cadının içeceğini bir daha alma, tamam mı? Anlaştık mı? Hayır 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 dur. Ben o içeceği saklayacağım. Hayır. Bir daha içmek yasak. Ben bir daha vermem sana Özdemir. Aa, ağlamak yok. Aa, sakın bir daha o kötü cadının hiçbir şeyini almayacaksın. Tamam mı? Bak değişik şeylere dönüşüyorsun. Ne yapacağız sonra? Hadi görüşürüz. Hadi arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.